Merhaba magazin severler. Bugün 9 Temmuz Cuma. Sizlere bu videomuzda dünün yani 8 Temmuz Perşembe gününün gelişen magazin olaylarından derlediğimiz geniş bir haber turu sunacağız. Bayağı yoğun bir magazin gündemiyle dün yaşadık, karşı karşıyaydık. Hepsini tek tek sizlere burada yorumlamaya çalışacağım. Şu anda Facebook'tan canlı yayındayız. Instagram ve YouTube için de bant çekiyoruz. Bu bahsedeceğim haberlerin görüntülerini bu bantın sonuna ekleyip hem Facebook'ta hem YouTube'da hem Instagram'da tekrar yayınlayacağız. Ben sözü fazla uzatmadan isterseniz hemen haberlerimize geçeyim. Dünün en çok okunan haberi Best Model yarışmasının gündemi sürüyor, etkinlikleri sürüyor. Biliyorsunuz bir resim çekilmiş ve bu resim sonucu bir takım eleştiriler yapılmıştı sosyal medyada özellikle. Erkan Özerman'dan bir açıklama geldi. Önce Erkan Özerman'dan bir açıklama geldi. Olayın iç yüzünü anlattı. Daha sonra da fotoğrafı çeken gazeteci meslektaşımız, arkadaşımız Burhan Akdağ bir açıklama yaptı. O resmi kendisinin çektiğini ve yarışmayla bir alakası olmadığını, yani yarışma komitesiyle bir alakası olmadığını ve son derece masum, olağan bir resim olduğunu, resme sığmak için erkeklerin jest göstererek yere oturduklarını, bayanların arkada olduklarını söyledi ve bu şekilde dünün en çok okunan haberi oldu bu. Dünün en çok okunan ikinci haberi bizim medyadan geldi. Duayen spiker, şu anda bütün spikerlerin hocası diyebilirim. Gülgun Feyman uzun yıllardan beri Ulusal Kanal'da çalışıyordu. Dün bir açıklama yaparak Ulusal Kanal'dan ayrıldığını açıkladı. Hayırlı olsun diyelim. Seda Sayan Miami gezisinden sonra gelir gelmez ayağının tozuyla stüdyoya girdi. Stüdyodan bir paylaşım yaptı ve bir Sezen Aksu şarkısı okuyacağının müjdesini verdi. Hayırlı olsun diyelim. Efendim, dünün komik haberi, ironi haberi Kerimcan Durmaz'dan geldi. Kerimcan Durmaz Arkadaşı Samet Leçin'a, hani bu sosyal medyada filtreler var ya, işte öyle bir filtre kullanarak test yaptı ve Kerimcan Durmaz için ne çıktı biliyor musunuz? Gay çıktı. Evet, Kerimcan Durmaz'ın gayliği filtre tarafından da test edildi, onaylandı diye biz de başlık attık. Size bu haberi sunduk. İdo Tatlıses sistem ediyordu. Yasemin Şefkatli'ye tek başına tatile çıktığı için kendi albüm çalışmalarındaydı. Nişanlısı Yasemin Şefkatli tatile çıkmıştı. Ve o tatilden İdo'nun ahı mı tuttu nedir? Yasemin Şefkatli koronavirüs olarak döndü. Hastalığı kapmış olarak döndü. Şimdi her iki tarafta tedavi için uğraşıyorlar, çaba gösteriyorlar. Efendim bu haber önümüzdeki günlerde bayağı bir konuşulacak. Şahan Gökbakar evinin yazlığının önüne önce iskele yaptı. Sonra dışarıdan gelen teknelerden rahatsız olunca, yüzenlerden rahatsız olunca burası özel mülktür diye levha paylaştı. Ama Şahan Gökbakar'ın atladığı bir nokta vardı. Yasalara göre bütün sahiller, denize yakın olan, deniz kıyısında olan her yer kamuya açıktır. Oradaki özel mülk ibaresi son derece geçersizdir ve suçtur. İşte biz de iş haberi bu yönden ele aldık ve sizlere aktardık. Önümüzdeki günlerde konuşulacak bu haber çok eminim. İlk haberi de bizden duymuş olun böylece. Efendim Michael Jackson, toprağı bol olsun diyelim. Öldükten sonra çocuk tacizcisi olarak suçlanmış ve bir kara leke olarak yazılmıştı hanesine. Dün koruması ortaya çıktı ve bu konuya bir açıklık getirdi. Hani o çocuk odası vardı evinde, işte ne için kullanılıyordu falan diye. Bütün bunları anlattı ve artık bakalım bu leke o söylenenlere göre değişecek mi yoksa devam mı edecek? Haberimizde okuyabilirsiniz detaylarıyla. Mustafa Sandal artık uzatmalı olduğu sevgilisi Melis Sütşurup'la birlikte bir aşk pozu paylaştı. İlginç bir gelişme. Bu akşam ekranlara gelecek olan Aşk, Mantık ve İntikam adlı dizinin sizlere bölüm özetini ve fragmanını yayınladık. Eğer diziyi izleyecekseniz bölüm özetini okuyup fragmanını izlerseniz daha bilgili olarak izleyeceğinizden eminiz. Christiano Ronaldo ailesiyle tatilde görüntülendi. Tabi takımı Portekiz elenince Avrupa Kupası finallerinden ona da tası tarağı toplayıp çocuk çocuğu toplayıp tatile çıkmak kalmış. Ne diyelim, hayırlı olsun.
Tatile çıkan başka bir çift, Fahriye Evcen, Burak Özçivit çifti. İstanbul'daki işleri biter bitmez direkt tatile gittiler. Efendim, Af filmi size festivalde gösterim yapacağını söylemiştik. Galasının yapılacağını söylemiştik. Yapıldı. Onunla ilgili haberimizi sitemizde bulabilirsiniz. Bu Şeyma Subaşı'nın Mısırlı sevgilisinden ayrılması haberi ne derler, sakız ipliğine döndü. Uzadıkça uzuyor. Artık yeni yaptığın şeylerde, paylaşımlarda Şeyma Subaşı Mısırlı sevgilisine iyicene dümen kırdı. Ona yanaşıyor ve barıştıkları sinyalini vermeye çalışıyor. Defne Samyeli duygusal bir paylaşım yaptı. Ağlatan bir paylaşım yaptı. Köpeğini kaybetmişti. Onunla ilgili duygularını dile getiren bir paylaşım yaptı. Robert Downey Sr., Hollywoodlu ünlü oyuncu hayatını kaybetti. Bununla ilgili haberimizde detayları bulabilirsiniz. Oyuncu İsmail Ege Şaşmaz ile Hande Ünal dünya evine girdiler. Bu dünün mutluluk haberi olarak sizlere aktardık. Efendim, Britney Spears tamamen üstsüz ve çıplak bir resim çekti ve bunu paylaştı. Tabii bu bütün dünyada gündem oldu. Biz de gündemimizi almakta hiç güçlük çekmedik sizlere sunmak için. Emre Karayel'den mutlu bir haber geldi. Bir süre önce dünya evine giren Emre Karayel baba olacağını açıkladı. Allah tamamını erdirsin diyelim. Yavrularını sağlıklı kucaklarına alsınlar. Bir konser haberi, Bülent Özdemir biliyorsunuz yazın en çok çalışan sanatçılarından biridir. Çeşitli tatil yerlerinde sahneler yapıyor. İşte o da sezonu yeni partneri Gökçe ile birlikte açtı. Onunla ilgili haberimizi de sitemizde bulabilirsiniz. Ben sözü fazla uzatmadan sizleri videomuzla baş başa bırakmak istiyorum. Lütfen bizi Facebook'ta, Instagram'da ve YouTube'da aşağıdaki abone ol tuşuna basarak takip edin. Bizi mutlu edersiniz. Her türlü eleştiri, öneri, şikayet, istek, dilek, talep ve düşüncenizi bizlere aşağıdaki yorumlar kısmına yazarsanız gene mutlu oluruz. Çok seviniriz. Ben sözü fazla uzatmıyorum. Yarın görüşünceye kadar hepinize sağlıklı ve mutlu bir gün diliyorum. Hoşça kalın.